Her şeyin başı samimiyettir. Samimiyet ise söylem ve eylem birliğini gerektirir. Maalesef geldiğimiz noktada her hususta söylem ve eylem birliğini göremediğimiz için trajikomik olaylar yaşıyoruz. Trajikomik yaşadığımız olaylardan birisi de kurbanın arefesinde sabah namazında başlayıp bayramın dördüncü günü ikindi namazında sona eren teşrik tekbirleri meselesidir. Bugünlerde herkes teşrik tekbirlerini hatırlatıyor. Ancak hatırlamadıkları bir şey, bu teşrik tekbirlerinin çekileceği zaman her farz namazının sonudur. Ve beş vakit namaz kılmayan kimselerin teşrik tekbirinden bahsediyor olması trajikomikin en alasıdır diye hatırlatıyoruz. Önce namaz kılmak gerekiyor ki namaz inne salate tenha anil fahşai vel münker ifadesiyle namaz sizi kötülüklerden ve fuhşiyattan alıkoyur ifadesini hayatımızda tatbik etmemiz gerekiyor ki teşrik tekbirlerin bizler için bir manası olsun. Yoksa birileri görsün, birileri anlasın, birileri bilsin diye yapılan her paylaşım veya her söylem, her eylem ancak bizim Allah katındaki azabımızı arttırmaktan başka bir işe yaramaz. Onun için trajikomik olmayı bırakalım ve gerçek dünyaya dönelim. Hak ve hakikatin gereklerini yerine getirmek için çaba sarf edelim. Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmak için elimizden gelen gayreti gösterelim ki dünyamız da ahiretimiz de güzel olsun diye hatırlatıyoruz. Rabbim her yaptığımız işte samimi davranmayı bizlere nasip eylesin.